Biz de Gökhan Kurt'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Emeklilerle ilgili bir haberle devam edeceğiz. Emeklilere müjde niteliğinde iki haber var. O iki haberden biri eşit maaş, yani maaşların eşitlenmesiyle ilgili zam. Diğeri ise ikramiye. Bu iki konuyla ilgili ayrıntıları konuşmak üzere şimdi Kayseri'ye döneceğiz. Ekibimizden Ali Altuntaş yanında konuyla birlikte bizi bekliyor. Şimdi sözü Ali'ye ve konuğuna bırakalım.
Evet, hükümetin seyyanen zam ve destek prim kesintilerinin azaltılması yönündeki düzenlemeler meclisten geçti. Buna göre SSK ve Bağkur'dan 1000 liranın altında maaş alanlara 100 lira zam yapılacak. 1000 liranın üzerinde maaş alanların maaşları ise 1100 liraya eşitlenecek. Peki düzenlemeler neler içeriyor? İşte bunu da Kayseri'de canlı yayın konuğumuz ekonomist Tuğba Yörük Öztürk'le konuşacağız. Evet Sayın Öztürk, öncelikle düzenlemeye göre en düşük maaş ne kadar olacak?
Merhabalar.
Bu uygulama ne zaman başlayacak?
Evet, şimdi öncelikle güncel olan maaşlar hakkında izleyicilerimize biraz bilgi verelim dilerseniz. Şu an itibariyle güncel olarak Bağkur esnaf en düşük maaşımız 832 lira. Bağkur tarım maaşlarımız ise 616 lira. SSK maaşlarımız ise 1030 lira. Tabii bunların bir de ek destek primleri var. Ek destek primleri yine bilindiği üzere 645 liranın altındakilere %5, 645 liranın üstündekilerine de %4 olarak ekleniyor. Şimdi yeni düzenleme ile birlikte 1000 TL'nin altındaki maaşlara seyyane yani eşit zam, herkese 100 TL zam yapılmasıyla birlikte en düşük esnaf maaşımız 932 lira artı %4 prim. Tarım maaşımız da 716 lira artı prim şeklini almış oldu. Bir de 1000 TL'nin üzerindeki 1100 liraya kadar olan maaşların 1100 liraya tamamlanma süreci var. Burada da SSK emeklilerinin 1030 lira olan maaşları 1100 liraya tamamlanmış oldu. Bu süreçle birlikte emeklilerimizin maaşları bir hayli düzenlenmeye çalışıldı. Şimdi bu yasa tasarısının içerisinde bir de destek prim maaşlarının, daha doğrusu sosyal güvenlik destek primi uygulamalarında da bir revizyona gidildi. Burada yapılan çalışma şu, kesinti olarak %15 yapılıyordu. Bunu %10'a çektiler. Peki bir ekonomist gözüyle bakarsak bizim memur maaşlarına yapılan düzenlemelerde en hassas durmamız gereken yer neresidir derseniz, benim fikrim özellikle güvenlik destek priminin %10'un seviyesine indirilmesi. Çünkü bugün Türkiye'deki emekli maaşları ile ilgili biliyorsunuz siyasette en çok konuşulan konu bugünlerde emekli maaşları. Yapılan düzenlemelerle ya da yapılabilecek iyileştirmelerle ilgili bir sürü öneriler var. Ama kaynakla ilgili sıkıntılarımız var. Bizim kaynak yönetimini yapabilmemiz için Öncelikle istihdam sürecini arttırmamız lazım. Türkiye'deki verilere baktığımız zaman size onunla ilgili de bir veri paylaşmak istiyorum. Bugün emekli sayımız 10 milyon 900 bin. Yani yaklaşık 11 milyon emeklimiz var. Peki buna istinaden çalışan sayımız nedir derseniz 19 milyon 900. Yani bunu da yaklaşık 20 milyon olarak düşünebiliriz. Şimdi bizim hayalimiz aslında Avrupa standartlarındaki emeklilik hayatları. Daha düzenli, daha rahat. Çünkü biliyorsunuz çalışma hayatı zaten oldukça insanları yoruyor. Emeklilik sürecinde en azından hayat koşullarının olabildiğince iyi düzeyde kalabilmesi lazım. Peki bunun için çalışanla emekli sayısını birbirine oranladığımızda elde etmemiz gereken sonuç nedir? Biz bir emekliye 4 çalışan diyoruz. Yani bugün 11 milyon emeklimiz varsa esasında 44 milyon çalışana ihtiyacımız var. O halde destek primlerin düzeltilmesi istihdamda yenilenmelere, istihdamı da güçlendirmelere sebep olacağı için ben bu anlamda hükümetin politikasını çok başarılı buluyorum ve bu süreçte de daha güzel şartların olacağını düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, emeklilerle ilgili yeni düzenlemenin detaylarını Kayseri'de canlı yayın konuğumuz ekonomist Tuğba Yörük Öztürk'ten aldık diyelim ve Kayseri'den sözü tekrar size bırakalım.